Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki bölümümüzde sizlere teşkilattan bahsedeceğiz. Yıldırım Nemesis için düğmeye bastı. Hain planlarına devam ederken Halit Başkan'ı alt üst eden bir iddia ortaya attı. Bu planıyla Halit Başkan'ın dikkatini dağıtarak üzerindeki okları tersine çevirdi. Peki bu plan neydi? Yıldırım, Halit Başkan'ın kızını bombalı saldırı düzenleyici araçtan kurtararak onu kaçırdı. Bu sayede ondan intikam almak adına kızını yıllarca bir ajan olarak mı yetiştirdi, yoksa hala kızını bir yerlerde saklayarak büyük planını daha ortaya sürmedi mi? Peki Halit Başkan'ın kızı kim olabilir? Bütün oklar Ceren'i göstermektedir. Hatırlarsanız Ceren de kimsesiz olarak yetiştirilmiş ve şef diye bilinen bir restoran sahibi olan örgüt üyesinin yanına verilmişti. Ceren şefi öldürme emrini aldı ve burada şefe sadık olmadığını, ona ihanet ettiğini görmüştük. Teşkilatın eline düşen Ceren, bunları kızının için yaptığını belirtmişti. Deşifre olmadan teşkilata yardım edeceğini belirtmişti. Fakat Ceren'in bunu yapmasının sebebi de Yıldırım'ın hain planlarından bir tanesiydi. Ve Ceren teşkilata da ihanet etmiş bulundu. Fakat Ceren bir tek kişiye ihanet etmedi. O kişi de Yıldırım'dı. Yıldırım'ın Ceren'e güvenmesinin tek nedeni ise ona sadık olup onu büyütmesidir.